Ağzını tamamen söktüm patron. Ben karaktersiz Mahmut ve iki. Kimse bana bulaşamaz. Oo, bakın orada biri. Bu ne la? Mahmut bu TikTok patlayacak la, onun evinin önünde dans ediyor ya, onu hashtagleyeceğim. Mahmut şu dansı çek, özellikle bu dans son dönemlerde çok moda. Aman Mahmut çekiyor. <laughs> Bu ne biçim dans la böyle? Böyle dans olmaz olsun. Mahmut bu TikTok çok güzel, bu TikTok patlayacak. Bu TikTok'un arkasına şimdi langıdı lang lang langıdı la samsak diyor ki gümbüdü gümbam gümbam güm. Ne olur koymayın lan, ne olur la. Mahmut ondan sonra da fın bas da işte sana Tazgafe şarkısıyla da bir TikTok çekek la. Mahmut ben araba koleksiyoncusu Mahmut. Ayıptır söylemesi, süper bir tane arabam var da sizin yok diye niye kıskanıyorsunuz ki? Mahmut senin araban... Oh, işte arabam bu ne? Ben araba koleksiyoncusu Mahmut. Gelelim şöyle. Abo! Ben araba kol... Mahmut çetesi geliyor. Mahmut çetesi mi? Merak etme, ben seni herkeslerden korurum. Silahlılar geliyor. Silahlı mı bakayım? Al işte koru hadi. Ama şey abi ne olursunuz ben de ya. Bunun işini bitir abi. Tanımam etmem. Ben diğeri beş para etmez. Karaktersiz bir adamım abi. Olamaz ya. Al işte gördün mü? Ben sana bu adam demedim mi? Ben şimdi seni kurtaracağım. Çekilin şuradan. Hayatımı kurtardın ya. Ne zaman yaptım onu? Ben de mi? Helal Mahmut. O dans on numaraymış. Bu TikTok bayağı iyi oluyor. Gerçekten iyi oluyor mu? Bu TikTok en çok tıklanan TikTok olacak. O zaman ben de mi oynasam şu TikTok'ta? Şurada durabilir miyim? Olur, orada dans edebilir misin? Ederim. TikTok başlıyor. Ben de şurada şöyle oynamaya başlayacağım.
altmış üstü Leyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, M S N arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini, bilimini, bilimini, bir an stili bela, anana kayarak siksin.
TikTok bayağı iyi oluyor. Gerçekten iyi oluyor mu? Helal Mahmut. O söyle bakalım adın ne? Benim adım Mahmut. Benim adım da Mahmut. Abo şansa bak. Büyük tesadüf. Şaşırdık mı? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benimki de Mahmut. Söyle bak. Doktor Bey sırtından böcek ısırmış olabilir. Vallahi acıyor la, bakar mısın? Bakalım şöyle. Mahmut, oy Mahmut gözü kör herhalde. Yok gayet iyi görüyorum Mahmut. Asıl sen önünü görebiliyor musun? Gözlere bak. Benim gözlerim gayet de net görür. Sen gözün önünü görseydin böyle mi olurdun? Ben adam gibi adamımdır. Sen keriz gibi.